Yunanistan genel seçimini kazanıp 2 haftadır dünya gündemine oturan Syriza lideri Alexis Tsipras ilk kez Ne Haber canlı yayınında açıklamalarda bulunacak. Sayın Tsipras, yayınımıza hoş geldiniz.
Hos buldukos Fatikos.
Göreve gelmek için yemin ederken İncil'e el basmayarak Yunanistan'ı bir gecede cahil bıraktığınız söyleniyor.
Kale bir gün Papaz Nasreddinos'un zekasıyla dalga geçmek isteyen iki kişi papazın yanına gider. Bize yarım öksürüyor musun der. Nasreddinos da alır bıçakis, ağzının önünde tutar bıçakis, öksürür is. İster bu yarısını alın der, ister öbür yarısını alın deriz. Ben kaleye yeminimi ettim. İsteyen alır is, isteyen almaz is.
Sayın Tsipras, baklavadan sonra Nasreddin Hoca'ya da mel attınız. Bizde de Hoca Nasreddin parayı veren düdüğü çalar der. Ekonomiden ne haber?
Sate kale düdükokis çaldırtmadığımız için bize para vermediler. Devlet tahvillerimize karşılık bize borç para vermiyor Avrupa Birliği.
Umarım paylaşımdan yana olan düşünceleri zedeleyen bir sona götürmezsiniz Yunanistan'ı. Sosyal medyada soruyorlar efendim, kaşlarının arasını alsın daha güzel olmaz mı diyorlar.
Valla Fatikos iki defa makasla çıktım, yolda laf etti. Kas almayı hiç anlatamıyoruz.
Yayınımıza katıldığınız için teşekkür ederiz. Ne Haber devam ediyor.